Özür diliyorum. <laughs> Bir sürü ışık vuruyor, görmüyorum.
Tamam. Tamam.
Dur, toparlayacağım. <laughs> Herkese merhaba. Babalar Günü yaklaşırken tabii ki de babalarımızı unutmadık. Jilet gibi maskülenleri şık beyler için derledik. Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Jilet gibi maskülenlerden ilk parfümümüz Penhaligon's markasına ait Lord George.
Son zamanların en popüler parfümlerinden bir tanesi Penhaligon's markasını Penhaligon's diye yükselten parfümlerin başında geliyor.
Yapan.
Bu parfümü en çok kim tanıttı biliyor musun? Ülkemizde Cem Yılmaz.
Videosunda görmüştüm.
Evet. Cem Yılmaz'dan sonra bu parfümün birçok sorunu oldu. Ki bence harbiden de hani bir Cem Yılmaz nasıl kokar diyecek olursam bence bu şekilde lüks ve sofistike kokacak olan bir parfümde kendini bütünleştirir. Parfüme baktığım zaman maskülen notaların ön planda olduğu, hani bu berber shop dediğimiz olay vardır ya, hani temiz pudralı ama yer yerde hani böyle acımtırak yeşilliklerin olduğu, o aromatik notaların ön plana çıktığı parfümler daha çok aklımıza gelir.
Şişesi çok asil.
Bu parfüm de maskülenliği çağrıştıran o berber shop havasını içimize çekeceğimiz böyle bir, nasıl diyeyim ben sana, centilmenler kulübünde koklayacağım parfümlerden bir tanesi diyebilirim ben sana.
Yani daha böyle ilk kapaktan kokladığımda şey kokuyor Altuğ. Buraya ait değilmiş gibi.
Evet.
Geçmişe ait bir parfümü kokluyormuşum gibi.
Evet. Yani böyle 17. 18. yüzyılda mesela hani böyle İngilizler falan filan vardır ya, böyle filmlerde falan görürüz daha çok. İşte böyle yüksek şapkaları vardır. İşte paltoları vardır böyle yere kadar değen. O ellerinde bastonlar falan böyle.
Evet, evet.
Hani onların üzerinden gelebilecek koku.
Şık ve elit bir kokuya sahip ama bu döneme ait değil.
Çok çok şık. Hı.
Gerçekten geçmişten günümüze gelen bir kokuymuş gibi.
Evet. Yani şey, zaman yolcusu.
Tam bir
Öyle diyeyim ben sana.
zaman yolcusu, çok güzel bir terim oldu bence onu tarif etmek için. Bence şişesindeki de geyik kafası aslında onun zamansız bir yolcu olduğunu ifade ediyor olabilir mi?
Olabilir. Ya Penhaligon's'ın mesela bu serisindeki bütün kapaklar mesela zaten şişeleri değil, kapakları çok dikkat çekiyor. İşte geyik kafası, işte at kafası, ondan sonra işte ne vardı, tilki var, papağan var.
Yani kapak konuşuyor. Evet, evet. Papağan var.
Hani çok çok değişik kapak tasarımları var.
Çok değişik hayvanlar var.
Kapak tasarımları da zaten bayağı bir ön plana çıkıyor. Çok dikkat çekiyor.
Ama çok orijinal bir şeye sahip.
Ama kokusu bence hani şu üstündeki geyik figüründen çok daha dikkat çekici. Yani çok şık, elegant. Yani kelimelerle anlatmak zorluk çekiyorum. Gerçekten lüks bir hissiyatı var parfümün her şeyden önce.
Hangi mevsime daha çok yakışıyor?
Bence 4 mevsim ya. Çok net 4 mevsim parfümü. Yani bu parfümü bir mevsime sıkıştıracak olursam parfümü ihanet etmiş olurum ben.
Aşırı sıcaklar dışında 4 mevsim kullanabilir deriz sanki.
Öyle hissediyorum. Ya ben bunu yaz sıcağında değil de hani yaz akşamlarında çok rahat bir şekilde kullanabilirim.
Çok sıcaklarda. Akşamlarda. Evet beyler, duydunuz. Penhaligon's markasının Lord George parfümü şık ve elit tavrınızı tamamlamak için burada. Denemediyseniz denemelisiniz, mutlaka kaydedin.
Maskülen denince akla gelen ilk parfümlerden bir tanesi. Altın göz bebeği Nicolai New York Intense.
Erkek demek Nicolai New York Intense demek. Bunu her zaman söylüyorum. Ya bir erkeğin hayatı boyunca kullanması gereken en baştaki parfümlerden bir tanesi benim gözümde. Bunu genç arkadaşlar kesinlikle sevmez.
Kesinlikle beğenmez.
Bunu orta yaşlardan sonra özellikle 40 yaşının üzerine geçtiysen bunu mutlaka kullanacaksın. Ya o parfüm tecrüben de varsa eğer çok daha güzel yakıştırırsın kendine.
Evet, daha güzel olacaktır, değil mi?
Kendini koklamaktan da keyif alırsın. Çünkü birçok parfüm kritikçisinin en iyi erkek parfümü olarak lanse ettiği parfümdür aynı zamanda kendisi. Nicolai New York Intense. Ama kesinlikle bir genç erkek parfümü değil. Bu bir net baba parfümü.
Değildir.
Baba olacaksın bunun için.
Yani illa baba olmamıza gerek yok tabii ki de orta yaşı görmüş olmanız gerekiyor beyler. Koku tecrübeniz de varsa gerçekten o zaman koku zevkinizle, rafine zevkinizle beraber parfümü anlamak için daha doğru bir kıvamda olmuş olacaksınız diye düşünüyorum.
Şu parfümü kaldırıyorsun ya, yemin ederim önünde ölümü ilikleyesim geliyor yani. Hani o şekilde yani saygı duyuyorum bu parfüme ya.
Evet, çok seviyorum.
Ya bu parfüm saygı duyulabilecek bir parfüm. Seversin sevmezsin. Orası ayrı. Çünkü bu parfüm gerçekten hani sevdiğin zaman aşık olursun parfüme benim gibi.
Hı hı.
Sevmezsen de ya bu mu parfüm dersin. Hani o şekilde zıtlıklar içerisinde bulunduran bir parfüm.
Evet.
Ama parfüm tecrüben var ise sevmesen bile saygı duyabileceğin bir parfümdür bu. Çünkü kompozisyon bakımından öyle dolu dolu bir kompozisyona sahip ki harmanı, geçişleri, ustalık eseri bir parfüm. Yani bir erkek parfümün ulaşabileceği nirvanadır bu. O şekilde diyeyim ben. Çok mu iddialı oldum?
O kadar. Evet, o kadar
Ama iddialı, ya bu parfüm iddialı konuşacaksın. Bu parfüm basit anlaşılabilecek bir parfüm değil.
o kadar dolu dolu konuşuyorsun ki daha ne ekleyebilirim diye düşünüyorum. Nicolai New York Intense, Altuğ'un da bahsettiği gibi gerçekten genç beylerin denememesi gereken parfümlerden bir tanesi. Öncelikle onu söyleyeyim. Parfüm tecrübeniz yoksa, yaşınız küçükse bu parfüm size çok itici gelebilir. Fakat orta yaşlardan itibaren koku tecrübeniz de varsa gerçekten bu parfümü sevebilme olasılığınız çok yüksek. Nicolai markasının göz bebeklerinden bir tanesi. Markanın lokomotiflerinden yine bir tanesi. Maskülen denince akla gelen ilk parfümlerden bir tanesi. Özellikle lavanta ve meşe yosunun ön planda olduğu,
Narenciyelerle desteklenen, odunsularla taban oluşturan, daha yazayım mı daha?
narincelerle desteklenen. <laughs> Yaz. <laughs> Sen yaz, ben okurum.
<laughs> Bak narenciye mesela ilk başı mesela çok narenciyeli, çok hani böyle limon limon kokar.
Hı hı. Evet.
Limon portakal karışımı, daha sonra işte lavanta devreye giriyor.
Hı.
Dip notalarında işte meşe yosunudur, diğer odunsulardır. Yani maskülenliğin bir maskülen parfümde olması gereken bütün notalar içerisinde mevcut.
Çok zengin bir harmana sahip değil mi? Hı hı.
Yani buna erkek parfümü diyorum ya ben.
Hı hı.
Yani evet, yani başlı başına bir erkek parfümü. Yani maskülenliğin dibi.
Hı hı.
Dibini sıyırmış yani böyle öyle söyleyeyim. Yani diğerleri hiçbir şey kalmamış.
Dibini sıyırın beyler. Nicolai New York Intense. Jilet gibi beylere. Denemeniz için burada.
Bir diğer parfümümüz ise Creed Bois de Portugal. Yine kokladığımda beni zaman yolculuğuna çıkartan, böyle sanki herkesin kullanabileceği bir parfüm olmayan parfümlerden bir tanesi.
Özel bir parfüm.
Özel olduğunu çok hissettiriyor.
Özel olacaksın.
Yani ayrı bir sınıftan.
Hani şey vardı. Böyle derslerde çok işlerdik. Aristokrat, burjuva, işçi sınıfı falan.
Hı hı. Hı hı.
Bu aristokrat sınıfı.
Evet.
Bak net.
Evet. Bu soylu.
Soylu yani bu, anladın mı?
<laughs> Soylu bu.
Böyle geçtiği yerde böyle saygı duyulan bir beyefendinin kokusu olur.
Evet.
Sen ve diğerleri diye ayırır.
Evet.
Çok net yani keskin çizgilerle ayıran bir parfüm.
Ben şuraya bir fıs sıkmıştım. Şimdi bir fıs daha sıkacağım. Çok iyi ya.
Bak şimdi. Benim Creed markası içerisindeki göz bebeğim mesela Green Irish Tweed'tir.
Evet.
Benim iki numaram kesinlikle Bois de Portugal. Çok net yani fazlasıyla.
Bois de Portugal.
Çünkü ben zaten maskülen parfümleri çok seven bir insanım.
Evet.
Yeşil aromatik, işte odunsu, işte meşe yosunuyla desteklenmiş bütün parfümlere hastayımdır.
Hı hı. Hı hı.
Creed Bois de Portugal kesinlikle bunların arasında kendine yer bulan parfümlerden bir tanesi. Hani biraz önceki anlattığımız mesela Nicolai New York Intense sınıfına dahil edebileceğim ama Nicolai New York Intense'e göre kullanımı ve genel beğenisi daha yüksek olacak olan parfümlerden bir tanesi.
Hı hı. Hı hı. Daha yüksek. Evet.
Bunu genç arkadaşlar da mesela kullanır.
Çok doğru söylüyorsun.
Hani bir maskülen sınıfına diyebileceğim o sınıfa genç arkadaşlar mesela bir parfümle başlamak istiyorsa Bois de Portugal o seçeneklerin arasında gelebilecek en baştaki olanlardan bir tanesi bence.
Hı hı. Hı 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 hı. Diyelim ki bir firmada yöneticisiniz, bir şirkette yöneticisiniz. İşte atıyorum, sallıyorum şu anda. Hakim, avukat, yani çok yakışacak portföydeki insanlardan olabilir ya.
Jilet gibi bir takım elbise istiyor bu parfüm.
Evet, yani takım elbise istiyor. Yani böyle bir artık bu son dokunuşu, anladın mı?
Evet.
Bu görünüşün son dokunuşu. Yani sinek kaydı bir tıraş, jilet gibi bir takım elbise. Yani jön bakışlar falan yani <laughs> burada.
Hani şey vardır. Şimdi erkekler arasında şey var. Hani böyle mesela jilet gibi giyinmişsindir. Ya buna bir tane bir de şöyle bir yakışıklı parfüm bir çok güzel olurdu falan filan diye.
Hı hı. Hı hı.
Bu o yakışıklı parfümün kendisi.
Bois de Portugal efendim. Yakışıklı beylerin jilet görüntüsünün tamamlayıcısı. Harika bir dokunuş. Genel beğenisi de oldukça yüksek. Deneme listenize kaydedin. Mutlaka deneyin. Bir diğer parfümümüz ise Xerjoff Homme.
Xerjoff Stone Label serisinin göz bebeği.
Ama bu diğer maskülenlerden farklı kokuyor Altuğ.
Nasıl diyeyim ben sana, o eski
Eski kafada değil bence.
old school diye adlandırdığımız parfümler vardı bizim, böyle derili olan parfümler.
Hı hı. Hı hı.
Derili şipre diye geçiyordu onlar. Bunlar o şipre notalarını biraz daha törpülenmiş fakat deri notasını mesela daha ön plana atıp onu biraz daha aromatik otlarla tatlandırılmış olan bir parfüm.
Hı hı.
Mesela diğer anlattığımız maskülenler kadar eski tarz değil. Bu daha modern maskülen diye tabir edebileceğim bir parfüm.
Evet. Modern maskülen. Mesela ben deri notasını çok sevmiyorum. Çok hoşlanmadığım notalardan bir tanesi. Fakat bu parfüm de güzel kullanılmış. İyi geliyor yani.
Evet.
Dolu dolu geliyor.
Bak o diğer anlattığımız ilk üç parfüm mesela, onlar daha jilet gibi bir tıraş isteyen parfümler.
Hı hı.
Hani sinek kaydı tıraş isteyen parfümler.
Hı hı.
Öyle diyeyim ben sana.
Bu sakal istiyor.
Bu kirli sakal istiyor.
Kirli sakal istiyor.
Çünkü hafiften bir kirlilik var parfümde.
<laughs> Evet.
Hani o deri notası zaten
Hani bu jilet gibi tıraşta sırıtacak bir parfüm.
evet. Hafif çünkü kirli nüansları var.
Hı hı.
O kirli nüanslar zaten o maskülenliği arşa çıkartan notalar olarak gözüme çarpıyor.
Evet. Hı hı.
Bu nasıl diyeyim, biraz daha haşin erkek parfümü diyeyim ben sana böyle.
Hı hı. Hı hı.
Daha oturaklı, daha sert bir erkek diyebilirim.
Bu emir veren bir erkek.
Evet.
Yani yönetici sıfatlı daha çok.
Hı hı.
Yani onun altında çalışanlar varmış gibi.
Evet.
Öyle bir yönetici.
Babacan tavrı yok yani bunun. Bunun sert bir tavrı var.
Hayır. <laughs> Bu egolu bir adam.
Sert bir mizacı var. Evet.
<laughs> Bu kesinlikle egolu bir adam. Tekrar tekrar kokluyorum. Hani bir yandan deri geliyor ama bir yandan da yumuşatıcı bir şey var böyle. Onu yumuşatan bir efekt var aynı zamanda.
Hı hı.
Bayağı ya.
Çok iyi.
Beğendim. Performansı da iyidir zaten.
Çok iyi. Yani Xerjoff'un bana göre en iyi parfümlerinden bir tanesi ama fiyat skalası çok yukarıda olduğu için çok fazla bilinmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Stone Label serisi gerçekten Xerjoff parfümleri arasındaki en üst seviye olarak gözüme çarpıyor.
Hı hı. Fiyat segmentinde. Hı hı.
Aynen. Hani bir niş parfüm aslında Xerjoff markası.
Hı hı.
Mesela designer parfümlerin mesela özel serileri vardır ya.
Evet.
Bu da Xerjoff'un özel serisi olarak geçiyor.
Hı hı. Xerjoff'un özel serisinin olmasının yanında evet biraz fiyatlı bir parfüm ama o fiyatın hakkını fazlasıyla verecek olan parfümlerden bir tanesi olarak Xerjoff Homme'u gösterebiliriz. Bayağı başarılı koku olarak bence diğer maskülenlerden çok daha genel beğeniye uygun olduğunu düşünüyorum bu parfüm.
Ve normal mesela o diğer maskülen deri parfümleri vardı. Mesela benim aklıma ilk gelen Roja Dove Fetish var.
Hı hı. Hı hı.
Bu mesela o Roja Dove Fetish kadar sert değil.
Hı hı.
Ama maskülenlik seviyesi aynı. Roja Dove Fetish mesela ben Roja Dove diyorum ya, Roja parfümleri arasında mesela bu Xerjoff Homme'u koy, bir Roja parfümü dersin ki Roja parfümlerinin kalitesine sahip bir parfüm bence.
Hı hı. Evet.
Çok net bir şekilde.
Çok çok haklısın. Evet. O nüanslar hissediliyor. Duydunuz beyler. Jilet gibi tıraş olmuyorum. Fakat maskülenliği de dibine kadar yaşıyorum diyen beylere. Xerjoff Homme. Bu parfüm tam size göre. Bir diğer maskülenimiz Tom Ford Beau De Jour. Beau De Jour önceden özel serideydi.
Evet.
Fakat daha sonra klasik seriye geri döndü. Kokusuyla özel seride de çok beğendiğim harika bir maskülendi. Klasik seride ulaşılması daha kolay hale geldi. Bu yüzden beyler sizin adınıza çok mutluyum. Genel beğeniye bence çok uygun bir parfüm.
Yani genel beğeni en uygun o eski kafa maskülenlerden bir tanesi diyebilirim ben kendisi için.
Çok uygun. Bunu kokladığımda aklıma gelen, yine söylüyorum, beyaz gömlekli bir adam. Hep aynı şeyi hissediyorum. Yani yine kokluyorum, yine böyle yani başka bir şey canlanmıyor. İşte bazılarını kokluyorum, kirli sakal diyorum, bazıları diyorum jilet gibi falan.
Bu yeni tıraşını olmuş ve yüzüne lavanta losyonu sürmüş bir beyefendinin kokusu.
Hı.
Böyle sinek kaydı tıraşı var.
Evet. Yani böyle şunu söylemek istiyorum. Evet, jilet kaydı tıraşın olmuş, dediğin gibi böyle kokularını sürünmüş. O beyaz gömleğini giyip sıktığı anı canlandırıyorum. Yani tam o erkeğin kokusu değil mi?
Evet. Mesela ben bunu şöyle özetleyebilirim. Çok kaliteli bir lavanta yağı veya lavanta sabunu olarak özetleyebilirim.
Olabilir.
Çünkü hem sabunsu bir tarafı var.
Hı hı.
Parfüm temiz.
Temiz. Hı hı.
Hem de o lavantadan gelen maskülenlik hakim. Yani ıslak tıraş mesela erkekler tarafından çok şeydir.
Hı hı.
Hani onun için mesela özel açılmış olan yazılar, bloglar falan filan vardır. Orasını çok takip eden beyler vardır. Bence o tarz ıslak tıraş olan bir erkeğin kullanması gereken kokuların başında diyorum ben.
Hı hı. Doğrudur.
Çok net söylüyorum ben.
Genel beğenisi de oldukça yüksek. Diğer maskülenlerden ziyade bence kadınlar tarafından da en çok beğenilecek parfümlerin başına geliyor Beau De Jour.
Tam bir baba parfüm ya.
Mevsimsel olarak da bahar ve yaz aylarına çok çok uygun olduğunu düşünüyorum. Bence 4 mevsim de kullanılabilir ama daha çok bahar, yaz olduğunu düşünüyorum.
Çok dört mevsimlik. Evet. Hı hı.
Ya ofis ortamına çok uyum sağlar, bir şık bir davete çok uyum sağlar. Babacan bir tavra, şık bir beyefendiye, yine jilet gibi giyimli bir iş görüşmesine giden bir beye çok güzel uyum sağlar. Bu anlamda yaş skalasının daha geniş olduğunu düşünüyorum diğer maskülen parfümlere göre.
Ve kalite olarak da çok yüksek bir kaliteye sahip bence.
Hı hı. Evet, performansı da oldukça iyi. Beyler bu parfümü mutlaka değerlendirin. Beau De Jour parfümüyle tanışmadıysanız lütfen deneme listenize kaydedin. Her mevsim rahatlıkla her ortamda kullanabileceğiniz nadir maskülenlerden bir tanesi. Buyurun. Maskülen denince yine akla gelen ilk parfümlerden bir tanesi Yves Saint Laurent Cross.
Cross maskülendir ya. Yani maskülenliğin he, ön sözü.
Dibi. <laughs> Benim koklayamadığım nadir parfümlerden bir tanesi. Fazla fazla geliyor bana.
Bak bu parfüm 1981 çıkışlı bir parfüm.
<laughs>
Yves Saint Laurent'in mesela ilk erkek parfümü.
Çok yüksek kafa. Hı hı.
Tabii o 1981'de çıkmasından dolayı o dönemin koşullarını da çok iyi taşıyor ve o dönemin modasını zaten çok iyi geçiriyor.
Evet. İzlerini taşıyor. Hı hı. Hı hı.
Bu parfüm neydi biliyor musun benim zamanımda? Bu parfüm doktor parfümüydü.
Doğrudur.
Gerçekten bütün doktorlar Cross kokuyordu. Hani o 90'ların başında falan böyle. O zaman sağlık ocakları falan vardı işte, giderdik mesela.
Hı hı. Hı hı.
Hasta olduğumuz zaman sağlık ocaklarına giderdik.
Hı hı.
Oradaki bütün doktorların üstünde Cross kokusu alırdım ben. Ya tabii o zaman Cross olduğunu bilmiyorum da, parfümün ne olduğunu bilmiyorum ama kokuyu koklayınca daha sonra Cross'la tanışınca o zaman o çağrışım geldi.
Hı hı. Kokusundan tanıyorsun. Hı hı. Olduğunu anladım. Hı
O bilinçaltından o koku çıktı.
hı. Hı. Nasıl bir erkeğin kokusu olabilir Cross?
Bu net olarak orta yaşlarında olan babacan tavırlı bir beyefendinin kokusu olabilir.
Evet.
Yani bu erkek nasıl bir erkek biliyor musun? Böyle şöyle tavırları var. Espritüel ama bilgili.
Belki hafif göbekli. <laughs> Vallahi bak bin yani bak hep bir tipleme canlandırırım.
Ama bilgili yani.
Ya bu adam belki biraz göbekli yani benim canlandırdım.
Evet, göbekli de olabilir.
Yani işte orta yaşlarında dediğim gibi belki işte torun torba sahibi, belki işte büyük çocukları var bu adamın.
Hı hı.
Yani öyle biraz işte hani o eskiyi de yaşatan, hani hayatında o eski dönemin izlerini de yaşatan bir adamın kokusu.
Ya bu parfüm mesela hı hı. Bak bu parfüm ilk çıktığı zaman dökme şişeydi. Şunun şeyde sprey değildi.
Hı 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 hı
Bunu açıyordum mesela. O şekilde bende o duruyor mesela.
hı hı
84 mü? 85 yapımı mı ne? O zaman Sanofi'nin üretimiydi.
hı hı
Sanofi üretimi mesela şey var.
hı hı
Cross var bende. Bu zamanki Cross'la onun arasında dağlar kadar fark var. Bu zamanki Cross'lar daha sert.
hı
O zamanki Cross gerçekten çok daha yumuşakmış.
hı.
Çünkü onda mesela kullanılan Çünkü onda kullanılan sivet notası orijinal sivet.
Ben onu koklayayım.
O zaman sivet yasak değil.
Evet, bana dediğim gibi hani böyle bir işte hani böyle zor geliyor, biraz zor geliyor.
Kullanabiliyorsun.
Bu mesela herkes tarafından çok beğenilecek bir koku değil bence Cross.
Hı?
Hı hı.
Ya bu o 80'lerde, 80'lerin sonlarında falan hani böyle erkeklerin tıraş olduktan sonra en son dokunuş olarak işte böyle ellerine o zamanlar parfümler dökümeydi.
Hı hı. Evet evet. Tabii. Hı hı.
Döküme olarak alıp mesela böyle sürdükleri kokunun ta kendisi.
Döküm yapıp. Hı hı. Duydunuz beyler. YSL Kouros. 80'lerin izlerini taşıyan, maskülenlikten hoşlanan beyler için. Bir diğer parfümümüz Houbigant markasına ait Fougère Royale. Adı üstünde ben Fougere'im diye bağırıyor zaten parfüm.
Zaten Fougère diye bağırmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi ilk Fougère olması. Zaten Fougère sınıfını literatüre kazandıran parfüm kendisi.
Fougère sınıfının ilk parfümü. Tabii günümüzde bu güncellendi, daha modern bir hale geldi. O ilk versiyonunu korumuyor herhalde, değil mi?
Hı hı. Ya bilmiyoruz tabii ilk versiyonu.
Hı hı.
İlk versiyonu 1700'lerde mi 1800'lerde mi ne çıkmış yani? Hani nereden bileceğiz?
<laughs>
Ama o dönemin izlerini taşıyan o aromatik, maskülen, yeşil notalarla beraber bezenmiş net bir maskülen erkek parfümü.
Hı hı. Evet.
Erkek parfümlerinin başı diyebiliriz biz kendisi için aslında. Hani o nüansları taşıyan, maskülenliğin izlerini taşıyan jilet gibi bir beyefendi parfümü Fougère Royale.
Hı hı. Kesinlikle ilk kokladığınız anda da karşı tarafa o maskülenliğe geçiren parfümlerden bir tanesi.
Evet ama bu centilmen bir maskülen mesela.
Evet. Mesela orta yaşlı da değil.
Şey değil. Evet.
Bu biraz
Sert bir erkek imajı çizmiyor.
daha genç yaşa da hitap edebilir.
Evet, yani genç yaşlarda kullanılabilir mi?
Hı hı.
Düşünüyorum. Hani 30 yaşı genç sayarsak 30 yaşlardan sonra yani genç mi?
Yani 30 yaşlar genç canım, o kadar da değil.
Tamam, okey. O zaman 30 yaşlarında kullanılabilecek olan parfümlerden bir tanesi diyorum ben.
<laughs> Bence de.
Ve Fougère sınıfıyla tanışmak isteyenlerin kullanması gereken ilk parfümlerden bir tanesi.
Hı hı. Yani bazı genç beyler tatlı parfümlerden hoşlanmıyor mesela. Hani günümüz trendi öyle ama onlara da bu parfümü rahatlıkla önerebiliriz mesela.
Yani bu baba parfümü ya. Evet. 30 yaşında baba parfümü bu. Öyle diyelim.
30 <laughs> 30 yaşında baba oluyorsun maşallah var.
Ben oldum.
<laughs> Yani sen çok önceden oldun hayatım.
Tamam peki.
Ya artık 30 yaşında insanlar evlenmiyor. Hı hı.
Tamam.
Evet beyler, Fougère Royale gerçekten genel beğeniye oldukça uygun. Fougère sınıfının en iyi örneklerinden, Fougère sınıfını literatüre kazandıran parfümlerden bir tanesi. Fougère sınıfını seviyorsanız önce onunla tanışmalısınız. Bir diğer parfümümüz ise Frederic Malle markasına ait Monsieur.
Ne diyorsun Monsieur için?
İlk kokladığım anda yemyeşil bir hissiyat karşılıyor beni. O yeşil hissiyatı ben sevdiğim için bana çok güzel geliyor.
Hı?
Gerçekten şık kokuyor.
Hı hı.
Şık bir koku bu.
Adı üstünde Monsieur.
Evet.
Yani bak şimdi. Bu parfüm patchouli bazlı bir parfüm aslında.
Hı hı. Patchouli de sevdiğim için olabilir de.
Ama patchouli'nin mesela kullanışları çok farklıdır. Bunda kullanılan patchouli tamamen yeşil, aromatik bir patchouli kullanılmış bunda.
Hı hı. Hı hı.
O nasıl diyebilirim sana? Böyle karanlık, hafif karanlık tarafa da kaçan bir tozlu patchouli Maskülenliği o kadar fazla ön plana çıkartmış ki yani isminin gerçekten Monsieur olmasını sağlamış.
Evet.
Ya bu parfüm bence ismi Monsieur olup da sonradan yapılabilen bir parfüm değil. Parfümün kokusuna göre bence ismi Monsieur konulmuş.
Hı hı.
Çünkü gerçekten de bir beyefendi, bir centilmen parfümü olabilir. Bir baba kokusudur aynı zamanda.
Hı hı. Şık ve karizmatik kokuyor mesela, değil mi?
Çok şık ve karizmatik. Yani Frederic Malle markasının içerisindeki en maskülen parfüm bence. Bunun üstüne daha maskülen yok.
Hı.
Mesela şey girebilir mi diye düşünüyorum da French Lover mesela girebilir mi? Bu French Lover'ın mesela dominantlığı arttırılmış olan bir erkek versiyonu diyebilirim ben bunun için.
French Lover biraz daha nasıl diyeyim?
Daha sofistike kalıyor.
Bu daha maskülen.
Daha tarz. Evet, bu daha maskülen.
O daha modern kalıyor bence.
Evet evet.
Evet. Bu daha bu sınıfa daha uygun olan parfümlerden bir tanesi.
Hı hı.
Performans olarak nasıl değerlendiriyorsun?
Çok iyi performansı var. Yani yine Frederic Malle parfümleri arasındaki erkek parfümleri içerisinde Musk Ravager'la beraber kafaya oynayacak olan parfümlerden bir tanesi diyorum ben kendisi için. Özellikle erkek kullanımına en uygun ve net bir erkek parfüm diyeceğimiz parfüm kendisi.
Duydunuz beyler. Frederic Malle markasında bence göz ardı edilmiş harika bir maskülen Monsieur. Özellikle yeşil nüansları çok seviyorsanız harika bir tamamlayıcı olabilir. Frederic Malle markasından Monsieur'u denemediyseniz mutlaka denemelisiniz de kaydedin. Performansıyla iz bırakmaya hazır olun. Bir diğer maskülenimiz Acqua di Parma markasına ait Colonia Intensa.
Bu da İtalyan masküleni bak ona göre. Yine tarihin derinliklerinden gelen asıl kökü zaten Kolonya. Klasik.
Evet, Kolonya değil mi?
Acqua di Parma Kolonya diye geçiyor. Bu Colonia Intensa bence markanın içerisindeki en iyi erkek parfümü.
İthal oldu.
Kim yapmıştı bunu?
Alberto Morillas.
Alberto Morillas zaten o suculların işte narencilerin efendisidir.
Çok iyi işliyor değil mi?
Ya çok iyi işliyor, çok güzel işliyor. Bunu da yapmış olduğu bu zamana kadarki en iyi maskülen sınıfındaki parfüm diyorum ben kendisi için.
Diğer parfümler arasında bence genel beğenisi en yüksek parfüm Colonia Intensa.
Evet. Bir de çok kaliteli. Yani şimdi zaten İtalyan markası.
Hı hı.
İtalya deyince her zaman ne diyorum ben, aklımıza ne geliyor?
Narenciler.
Narenciyeler, turunçgiller. Bunlar geliyor. Şimdi zaten hani Akdeniz topraklarında olan ve o Akdeniz'in güneşini almış olan topraklarda yetişen o narenciyeler gerçekten çok güzel oluyor. Bizim mesela Akdeniz bölgesi de aynı şekildedir.
Hı hı. Hı hı.
Ama İtalya'nın narenciyeleri daha farklıdır, daha iyidir, daha kalitelidir.
Hı hı.
Bu da oradaki yetişen narenciyelerin gerçekten o hani kaliteli narenciyeler yapılmış çok elegant ve samimi bir erkek parfümü diyorum ben kendisi için.
Genel beğenisi oldukça yüksek bir parfüm olarak görüyorum.
Hı hı.
Bence narencilerin ön planda olması onu genel beğeniye daha uygun hale getirmiş değil mi?
Bak şimdi narenciyelerle mesela ön planda narenciye ve çiçek notalarıyla desteklenmiş bir parfüm aslında.
Evet, evet.
Narenciye ve çiçek notalarıyla desteklenmiş olan parfümlere hangisine örnek verebilirim ben? John Varvatos Artisan Pure mesela. Son zamanların en popüler parfümlerinden bir tanesi.
Evet.
Mesela Neroli Portofino var mesela. O da yine Akdeniz narenciyeleri içinde taşıyan parfümlerden bir tanesi.
Evet, evet. Bu parfümleri seven bunu çok sever.
Çok sever. Bu maskülenliği arttırmak için mesela bunda dipte işte deri ve sedir gibi erkeksiliği tamamlayan notalar kullanılmış.
Deri var. Hı hı. Hı hı.
Bu o yüzden erkeksiliği daha ön fazla plana çıkartan narenciye parfümlerinden bir tanesi diyorum ben kendisi için.
Acqua di Parma Colonia Intensa. Narenciye parfümlerinden hoşlanıyorsanız ama maskülen bir tavrı da beraberinde istiyorsanız buyurun efendim. Sizleri bekliyor.
Ve son maskülen parfümümüz Chanel markasına ait Antaeus.
Kapkaranlık dark bir parfüm.
Chanel'in en maskülen parfümü. <laughs>
Bak siyah zenginlik demektir biliyor musun? Benim gözümde bak.
Evet, öyle.
Zaten şişesinden zengin bir parfüm olduğunu anlayabilir misin?
Asil.
Asil bir parfüm, zengin bir parfüm. Gerçekten zengin kokuyor ya parfüm.
Evet, zengin kokuyor. <laughs> Doğru söylüyorsun.
Valla.
Hı hı.
Yani şimdi baktığım zaman aromatik deri parfüm olarak sınıflandırıyorum ben.
Hı hı.
Hani deri parfümünün üzerine oluşturulmuş aromatik yeşil notalarla beraber harmanlanmış siyaha çalan bir parfüm.
Evet. Hı hı.
Yani o Antaeus hani siyahı diyeceğim.
Hı hı.
Kendisiyle bütünleştireceğim bir karaktere sahip bir parfüm. Yani çünkü bu parfüm de sonuçta çığır açan parfümlerden bir tanesi. 80'ler döneminde çıkıyor. Zaten o 80'ler döneminde mesela Cross da 80'ler dönemindeydi. Antaeus da 80'ler dönemi. İşte o dönemki olan işte hayvansal akorların işte üzerine işlenmiş aromatikler, işte meşe yosunudur, işte erkeksi çiçeklerdir falan.
Eksiler. Hı hı.
Hani onlarla beraber oluşturulmuş çok kaliteli harmanlara sahip parfümler bunlar.
Harman olarak zengin, evet. Hı hı.
Antaeus da o sınıfın artık son nesline yetişen olan parfümlerden bir tanesi.
Hı hı.
Bu sınıfın mesela öncüsü Cross ama tamamlayıcısı Antaeus.
Hı hı. Hı hı.
Antaeus Cross'un da daha kalitelisi diyorum ben. Hani o maske sınıfında.
Ona göre bence genel beğenisi Cross'a göre daha yüksek.
Daha uygun.
Daha kolay anlaşılabilir bir parfüm Cross'a göre.
Hı hı.
Ama yine söylüyorum, yaş isteyen parfümlerden bir tanesi.
Kesinlikle.
Asla genç yaştaki arkadaşlara hitap etmeyen parfümlerden bir tanesi. Daha çok sonbahar kış mevsimine yakışacak parfümlerden olduğunu düşünüyorum. Nasıl? Hı hı.
Bıçkın bıçkın bir erkek parfüm ya. Öyle, o tarzda yani öyle diyeyim ben sana.
Evet, evet.
Öyle sınıflandırayım.
Evet, evet. Yani biraz böyle ortamda ağır kanlı bir maskülen değil. Biraz böyle nasıl diyeyim?
Delikanlı baba parfümü bu.
Delikanlı baba. <laughs> Delikanlı. İçindeki bir delikanlıyı söndürememiş babalar diyelim, değil mi?
Evet.
Antaeus tam olarak öyle bir koku. Chanel markasının en maskülen parfümü Antaeus'u hala denemediyseniz, denemeliyseniz de kaydedin beyler. Orta yaştaki beyler için harika bir maskülen. Bu hafta videomuzun konuğu jilet gibi maskülenler idi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Biz bu videoyu çokça keyifle çektik. Çok güzel parfümler anlattığımızı düşünüyorum. Harika maskülenleri işledik bu videomuzda. Sizin maskülen sınıfına sokabildiğiniz parfümler nelerdir? Lütfen bunları yorumlara yazın. Yazmaktan çekinmeyin. Çok çok konuşalım, tartışalım istiyorum. Bu videoyu beğendiyseniz, bu tarzda videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayınız.
Son bir şey daha söyleyeceğim. Bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz bu anlattığımız 10 tane parfümünü Babalar Günü'ne özel %15 indirimle Babalar 15 koduyla alabilirsiniz.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Babalar Gününüz tekrardan kutlu olsun. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.